İyi dersler, soru çözümüne devam ediyoruz. E, kırkın karesi beş çarpı beş üstü y sayısının altmış pozitif tam böleni olduğuna göre y'yi soruyor bizden. E, burada hemen kırkı asal çarpanlarına ayırıyoruz. kırkı ne olarak yazabiliriz? iki çarpı yirmi olarak yazabiliriz. yirmiyi de dört çarpı beş olarak yazabiliriz. Yani ikinin karesi çarpı beş çarpı beş üzeri y. Biraz daha düzenleyecek olursak, şunun üstünde iki vardı, onu unutmuyoruz. Arkadaşlar iki üzeri, bakın tabanlar eşitse üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. iki üzeri üç çarpı beş karesi çarpı beş üzeri y. Şunun kırk olduğunu görüyorsunuz. iki üzeri üç sekizdir. sekiz kere beş kırk. Üst hem şununla çarpı durumunda hem bununla çarpı durumunda. Yani iki üzeri iki kere üç altı, beş üzeri iki çarpı beş üzeri y. E, bu sayı asal çarpanlarına ayrılmış oluyor mu? E, şurada yine tabanlar eşit. Üstleri ne yapılır? Toplanır. iki üzeri altı çarpı beş üzeri iki artı y. Çarpı durumundaki bir ifade, eğer tabanlar eşitse üstleri ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Sayısının altmış tane pozitif tam böleni olduğuna göre e, tam bölenlerin ne olduğunu biliyordunuz. Üstlerin bir fazlasını alıyorduk ve iki ile çarpıyorduk. Üstün bir fazlası altı artı bir. Yine üstün bir fazlası ikiye iki artı y artı bir. iki ile çarpıyoruz biz bunu. Tam bölen pozitif pozitif tam bölen diyor. Hayır, tam bölenleri deseydi iki ile çarpacaktık. Onu bu şekilde bırakıyoruz şu ifadeyi. Kaça eşittir? altmışa eşittir. Tam bölenleri sayısı deseydi iki ile çarpacaktık. Burada pozitif tam bölenleri dediği için üstlerinin bir fazlasını alıyoruz. Üstün bir fazlası altı artı bir yedi. Üstün bir fazlası iki artı y artı bir. yedi çarpı üç artı y. O da eşittir kaça? altmışa eşittir. E, bu ifadeyi dağıtırsak yedi kere üç yirmi bir artı, şöyle dağıtıyoruz.
yedi kere y yedi y eşittir altmışa. yirmi bir öbür tarafa ne olarak geçer arkadaşlar? Eksi olarak geçer. Kalemi değiştiriyorum. altmış eksi yirmi bir ne kalır? otuz dokuz. yedi y eşittir altmıştan yirmi biri çıkarırsam otuz dokuz. Çarpmanın tersi nedir? Bölmedir. Burada her iki tarafı bilinmeyen yandaki sayıya bölüyorum. yediye böldüm. yediye böldüm. otuz dokuz bölü yedi işlemimizin sonucudur. otuz dokuz bölü yedi. Aynı şekilde kırk dördü çarpanlarına ayırıyoruz. E, dört çarpı on bir dediğinizi duyar gibi oluyorum. Evet, dört çarpı on bir. dörde ikinin karesi olarak yazıyorum. ikinin karesi çarpı on bir. Üstünde kaç vardı? üç. doksan dokuzu ne olarak yazabiliriz? dokuz çarpı on bir olarak yazabiliriz. O da ne olur? dokuz, üçün karesi çarpı on bir. Üstünde dört var. Sayısının asal olmayan tam bölenleri sayısı. Asal olmayan tam bölenlerini soruyor. Biz önce asal bölenlerini bulacağız. Asal bölenlerini bulmak için e, aynı asal çarpanlarını ayırdık. Şu bununla çarpı durumunda iki üzeri altı, on bir üzeri üç, üç üzeri dört kere iki sekiz, üç üzeri sekiz, on bir üzeri dört. E, bu ifade bakın yine tabanlar eşitse üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. iki üzeri altı çarpı on bir, on bir de burada üstü yedi, on bir üstü yedi çarpı üç üzeri sekiz. Şu anda asal çarpanlarına ne yaptık? Ayırdık. Kaç tane asal çarpan var? bir, iki, üç. Sayısının asal olmayan tam bölenleri sayısını soruyor. E, biz burada asal tam bölenlerini bulur, tam bölenlerini bulursak e, üstlerinin nesini alıyorduk? Bir fazlasını alıyorduk. Yani altı, üstlerin bir fazlası altı artı bir, yedi artı bir ve sekiz artı bir.
Bunları çarpıyorum. altı kere şurası yedi. yedi çarpı sekiz çarpı dokuz. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yetmiş iki. yetmiş ikiyi de yedi ile çarpıyorum. on dört, kırk dokuz, elde var bir, elli. beş yüz dört. Bu ifadenin sonucu kaçtır arkadaşlar? beş yüz dört. Ee, biz burada asal olmayanlar soruluyor bize. Asallar kaç tane? bir, iki, üç. Yani üç tanesini çıkarıyoruz. Eksi üç. O da eşittir beş yüz biri elde ederiz. Asal olmayan tam bölenler. Bakın asallar iki, on bir, üç. iki, on bir ve üç. Asalları çıkardık.